Kabız kediye masaj nasıl yapılır? Kabız kediye masaj nazik ve dikkatli yapılmalıdır. Önce veteriner onayı alınmalıdır. Kediyi güvenli ve sakin bir alana yatırın. Ilık ve rahat bir yüzey sağlayın. Parmak uçlarınızla leğen kemiği hizasından kuyruk tabanına doğru hafif dairesel hareketlerle masaj uygulayın. Fazla baskı uygulamayın. Karın bölgesinde saat yönünde nazik ovma bağırsak peristaltizmi teşvik eder. Masaj süresi kısa, birkaç dakika ile sınırlı olmalı ve kedi huzursuzsa durulmalıdır. Ek olarak su tüketimi arttırmak, lifli mama ve veteriner tavsiyeli laksatifler kabızlığı çözmeye yardımcı olabilir. Acil durumlarda veterinere başvurun. Masaj sırasında kedinin tepkilerini izleyin. Ağrı veya kanama varsa hemen durdurun ve profesyonel yardım alın. Güvenli olsun, lütfen unutmayın. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek olmak için teşekkür veya katıl butonu kullanabilirsiniz.